Böbrekte çeşit çeşit taşlar oluşur. Kalsiyum oksalat taşı, kalsiyum folat taşı, yani kalsiyumlu taşlar bütün böbrek taşlarının neredeyse %75-80'ini oluşturur. Bu taşların haricinde ürik asit taşları, enfeksiyon taşları, sistein taşları, sistein taşları da aşağı yukarı %1'dir. Metabolik bozukluklardan kaynaklanır. Ürik asit taşları aşırı hayvansal gıda tüketmekten kaynaklanır. Yani birçok taş oluşma ihtimali var. Şimdi eğer kişinin böbreğinde taş varsa ağrıdan, sancıdan duramaz. Taşların öyle şekilleri var ki burada durduğu gibi durmuyor. Jilet gibi kesen türleri var. Çeşit çeşit taşlar var. Taş büyük oldu mu idrar kanalından düşmez. Mesanede kalır veya idrar kanalına. İdrar kanalının genişliği 6 milim, 7 milim. Böyle taşlar var ki santim, 1 santim, 2 santim, 3 santim, 5 santim olabiliyor. Çeşit çeşit taşlar oluşabiliyor. İşte fark etmez hangi tür taş olursa olsun biz bütün taşları eriten bir yöntem geliştirdik. Avokado seti. Sadece avokado kapsülü değil de neden avokado seti diyeceksiniz. Taşı eritmek kolay. Bir daha, bir daha, bir daha, tekrar tekrar taş oluşmasını önlemek için taş oluşmasına sebep olan etkenleri ortadan kaldırmak gerekir. Bu nedenle biz öyle bir avokado kapsülü ürettik ki eşi benzeri yok. Bu avokado kapsülünün birleşiminde avokado ekstraktı 500 mg, kayış kıran kökü ekstraktı, kara hindiba ekstraktı, at kuyruğu otu eskiden vereme karşı kullanılıyordu. Lenf bezlerini temizler, arıtır, bağ dokusunu temizler, eklem sıvısını artırır, kıkırdakları güçlendirir vesaire. Ayı üzümü ekstraktı, idrar yolları enfeksiyonu için, idrar yollarındaki taş, kum için. Bayanlarda genellikle mesanede sistit olur. Sistite karşı, intersistiyel sistite karşı ayı üzümü. Isırgan ekstraktı. Isırgan ekstraktı romatizma, gut hastalığı, fibromiyalji, ankilozan spondilit her türlü romatizmaya iyi gelir. Kanı yapar, kan temizler, karaciğeri güçlendirir vesaire vesaire. Huş ağacı yaprağı, huş. Huşun birleşiminde betülinik asit var. Melanom, cilt kanserini dahi iyileştirir. Cilt kanserine karşı. Son yapılan araştırmalarda bir buluş yapıldı. Huşun birleşiminde yeni bir şey buldular. O da betülinik asite benzer bir etken madde. Ne yapıyor? İnsan vücudunda birçok tek hücreli parazit var. Prozotomol denir. Prozotomol. Kediden bulaşabilir, köpekten bulaşabilir, çeşit çeşit yollarla bulaşabilir. Prozotomolu yok edici olduğu çok güzel bir çalışma. Bu çalışmayı da Salamanca Üniversitesi, İspanya ve Brezilya ortak bir çalışma yapmışlar. Avokado her türlü taşı, kalsiyum oksalat, kalsiyum, fosfat taşlarını eritir. Ürik asit taşını eritir. Enfeksiyon taşlarını eritir. Sistein taşı eritir. Sistein taşı %1 oranında bulunur. Onu bile eritir. Ama biraz zaman sistein metabolik anormalliklerden kaynaklar. O biraz zaman alır. Evet, biz öyle bir avokado kapsül ürettik ki dünyada benzeri yok. Avrupalı, Amerikalı yapıyor. Yapmıyor mu? Yapıyor. Avokado kapsülü yapıyor. Ama içerisinde sadece 100 mg, 150 mg ekstrak koyuyor. Gerisi dolgu maddesi, pirinç nişastası. Avokado ile ilgili başka çalışmalar da var. Brezilya'da yapılan bir araştırmada Natalia dos Santos Tramontin Thais Luciano avokado yaprağının obeziteye karşı, yani kilo verdirici, zayıflatıcı özel olduğunu belgelemişlerdir. Bu da yeni bir çalışma. Biz de ne yaptık? Üretmiş olduğumuz Force Colin kapsülünü geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük. Avokado yaprağın ekstraktını. Evet, avokado yaprağı, avokado meyvesi değil. Kullandığımız avokado yaprağının ekstraktı. Bunun haricinde 10 çeşit bitki ekstraktı. Aklınıza gelen her türlü taşı eritir. Antalya'dan bir beyefendi arıyor. Hocam 4 defa ameliyat oldum. Böbreklerinde ceviz kadar taş oluşuyor. Ağrı sızıdan duramıyor. Gidiyor ameliyat oluyor. 6 ay sonra bir daha, 6 ay sonra bir daha. 5. defa ameliyat randevu almış. Diyor ki ya beni buradan kurtar. Böyle basit değil bu taşlar. Çok acı çekiyorum. Avokado seti var. Kullan, hızlı iyileşirsin. Bir daha da taş oluşma riski yok. Aa, iyi dedi. Aldı kullandı. 6 haftada eridi bitti gitti. Yani 4 santim 5 santim taş oluyor onda. <laughs> Hemen iyi. Bazı taşlar vardır hızla büyüyor. Bazıları vardır yıllarca yavaş yavaş. Çeşit çeşit taşlar var. Evet, avokadonun faydalarını saymakla bitmez. Bir de meyvesinin özellikleri var. Tabi sadece burada yaprağa, taşa, kuma, böbrekteki, mesanedeki, idrar kanalındaki her türlü taşı, kumu, iltihabı önler, temizler. Selülite iyi gelir, cildi nemlendirir, cildi güzelleştirir, kolesterolü iyi gelir, kalbi damarı güçlendirir, kabızlığı önler vesaire vesaire, demir eksikliğine iyi gelir. Birçok özelliği var. Meyvesinin de ayrı ayrı faydaları var. Avokado ile ilgili güzel yorum yapmış Ayfer Hanım, böbrek taşı için avokado seti kullanıyorum. 20 gün olmadı. Faydasını gördüm. Ağrım yok oldu. 20 günde ağrılardan kurtulmuş. Ahmet Yasir, ben kullanmış biri olarak, avokado setini kullanmış biri olarak, böbrekler için avokado forte kullandım. 2 santim büyüklüğünde taş 1 santime düştü. Böbrek sancısı da kesti. Allah'a şükürler demiş. Feride Hanım, avokado kapsülü kullandım. Taşlar dökülmeye yardımcı oldu demiş. Ercan Bey, hocam hayırlı akşamlar dilerim Yüce Allah'tan. Zerdeçal avokado seti kullandım. Böbreklerimdeki kist, böbrek kisti için zerdeçal avokado seti kullanmış. Böbrekteki kist erimiş.
Ömer Bey, böbrek taşı için avokado kullandım. 3 ay oldu çok şükür. Sancım kalmadı. Taş oluşumu da durdu. Bir daha da taş oluşturmuyor. Normal olarak böbrekteki lazerle kırdırdın, aldırdın vesaire. Bir yıl sonra %10 oluyor. 5 yıl içerisinde %55 yıl içerisinde tekrar ediyor. 10 yıl içerisinde %70 tekrar ediyor. Yani tekrar tekrar risk oluşuyor. Bu istatistik veri. İsmail Bey, hocam size teşekkür ederim. Böbrek taşı vardı. Avokado seti ürününüzü kullandım. Çok şükür bir rahatsızlığım kalmadı demiş. Hasan Bey, böbrek taşı için İbrahim Bey'den avokado seti aldı, kullandım diyor. Böbrek taşları düşürdü. Kendisine teşekkür ederim demiş. Hasan Bey, böbrek taşı ve kumundan birçok gece ağrıdan acilde sabahladığımı biliyorum. Acile gidiyormuş. Böbrek taşı kumundan dolayı acile gidiyor. İbrahim Bey'e ulaştım. Avokado seti kullanmamı tavsiye etti. Avokado seti 3 aydır böbreklerimin taş ve kumu döküldü. Şu an gayet rahatım diyor. Vesaire vesaire. Ameliyata gerek yok, lazere gerek yok. Ben birini tanırım. Adam acı çekiyordu, ağlıyordu yani. Diyordu ki böbrek taşı doğum yapıyormuş gibi kadınlarda ağrı sancı verir. Çok büyük ağrı verir. Ağrı verir, acı verir ama ameliyata gitmiyor. Ameliyat tekrar nüksedecek korkusuyla ameliyattan korkuyor. Çok çok acı çekmişti. Biz gönderdik avokado kullandı. Problem değildik. Kullandı, taşlardan kurtuldu. Yani böbrekteki taşların oluşmasının sebebi çeşitli sebebi var demiştim. Ürik asit genellikle hayvansal gıda çok tüketenlerde olur. Oksalik asit, kalsiyum oksalik asit taşları genellikle zepse tüketimi çok olursa. Ama bu tabii ki metabolizma ile ilgili. Bazılarında böbrek enfeksiyonu olur, taşlara sebep olur vesaire vesaire. Hiç sorun değil. Avokado setiyle taşlara son. Her türlü böbrek taşına son veriyoruz. Problem değil. Evet. Huş yaprağı. İnsan vücudunda tek hücreli parazitler oluyor. Prozotomol diyor. Prozotomol kediden köpekten bulaşan bir tek hücreli mikrop. Huşun yaprağının birleşimindeki betulinik asit ne yapıyor? Tek hücreli bu paraziti yok ediyor. Tek hücreli. Betulinik asit haricinde vitamin, mineral, enzim bakımından çok çok güçlü ama bizim üretmiş olduğumuz huş sadece huştan ibaret değil. Birçok insanda kronik böbrek yetmezliği ortaya çıkıyor. Veya da protein kaçağı sorun ortaya çıkıyor. Tedavi edilmezse kreatin yavaş yavaş yükseldi mi ne oluyor? Durdurulamazsa kreatin yükselmesi devam ederse böbrek zamanla iflas edebilir. Kronik böbrek yetmezliği çok ağır bir sorun. Önce diyaliz sonra böbrek nakline kadar gidebilir. Şimdi vatandaş buraya geldi. O kapıdan girince baktım sararmış solmuş. Dedim ki böbrek hastası mısın dedim. Nereden biliyorum? Belli oluyor. Yüzünden belli oluyor. Sararmış solmuş. Kan temizlenmediği için belli oluyor. Evet dedi. Doktor beni dedi Başka doktora havale etti. Kolundan fistül açılacak. Yani diyalize girmesi için kanal takılacak buraya. Ama çocuklar göndermedi. Niye göndermediler? İnternette araçlar seni buldular. Önce gidelim Gökçe'ye dediler. Buyurun dedim. Huş seti kullanacaksın. Kaç ay? Böbrekler artık %10 çalışıyor. Böbrek bitmiş yani. Küçülmüş, büzülmüş. Dedim ki böbrekte de çürüme, bozulma yoksa tedavi eder inşallah. 6 hafta kullandı. Doktora gitmiş. 2 set. %10 çalışan böbrek %36'ya çıkmış. Gelmiş bana diyor ki bu böbrek bana 10 yıl yeter. <laughs> 10 yıl sonra belki tıp yeni bir şey bulur. Ya ne bulacak tıp? Markete gidip de böbrek alıp da elma armut gibi böbreğe burama takacaksın. Ne yapacaksın? Yok yok bana yeter. Sen bilirsin. Ne yapayım yani. Diyalize giren bir vatandaş Levent Bey İzmir'den beni aradı. Dedi ki 4 aydır diyalize giriyorum. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin yapıyor. Çok kötüyüm. Diyalizden kurtulmak istiyorum. Yardımcı olabilir misin? Dedim ki diyalize giren hastaya bir şey yapmak zor. Diyalizlik durumdasın. Kreatin kaç? 6.52. Çok çok yüksek. Tedavi denemesi yapacağız ama garantisi yok dedim. Tamam ben yaparız. Tamam. Kullandı. Durumu düzelmeye başladı. 2 ay sonra beni aradı. Dedi ki diyalize girmek istemiyorum artık. Dedim ki doktoruna danış. Bana değil. Doktoruna danışmış. Doktoru demiş ki idrar çıkışı iyi. Değerler düzelmeye başlamış ama acele etme. Ne diyor? Acele etme diyor. İyi, devam et. 4 ay sonra tekrar dedi ki ben diyalize girmek istemiyorum. Benimle konuşma, doktorunla konuştum. O karar versin. Böyle böyle adam zor 6 ay devam etti. Kreatini 6.52'den 2.16'ya düştü. Değerleri düzeldi. Doktor artık diyalize gerek yoktu. Diyalizden kurtuldu. Antalya'ya gitti. Antalya'da çalışıyor. 10 yıl böyle idare etti. Hiçbir sorun yaşamadı. 10 yıl sonra tekrar beni aradı. Dedi ki böbreklerim yine kötü oldu. Dedim ki durup dururken böbrekleri yine kötü olmaz. Kimyasal bir ilaç mı kullandın? He, nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Kimyasal ilaç kullandıysan zaten hassas olan böbrekleri zehirledin. Grip oldu dedim, antibiyotik kullandın. İyi etmişsin dedim. Ne olacak şimdi? Ne yapacağız? Tekrar huş seti kullanacaksın. Tekrar kullandı, tekrar iyileşti. Sorun değil. Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir. Önemli olan rahatsızlığın sebebini bilmek. Sebebini bilirsek sorunu çözeriz İnşallah. Şimdi Almanya'dan vatandaş 16 yaşında bir genç doktoru demiş ki o protein kaçağı var 2500'lerde, böyle giderse böbrek iflas edecek, sen şimdiden böbrek arayın demiş annesine babasına. Aradılar beni, o böyle diyor doktor, önemli değil. Ne dedim? Nasıl önemli değil? Ya biz çok paniyiz, şöyleyiz böyleyiz. Şimdiden böbrek arıyoruz. Gerek yok dedim. Panik yok. Ne olacak? Huş seti kullansın. 6 hafta kullandıktan sonra tekrar doktora gitmişler. Protein kaçağı yok. Her şey düzelmiş. Yenge hanım bana bir mektup yazmış. Allah senden razı olsun. Uzun bir hikaye yaz. Çocuğun bir diyalize girecekti. Önce sonra böbrek nakli olacaktı. Hiçbir şey kalmadı. Protein kaçağı ortadan kalktı. Burada Çatalca'da Gökçe Köyü diye bir köy var. Gökçe. Benim adım Gökçek. Köyün adı Gökçe. Gökçe köyünden bir hanımefendi geldi. Diyalize giriyor. Biz bunun değerlerinin düzelmesi için ürünler verdik. Kullanmaya başladı. Ama 10 yıldır da diyet yapıyor. Onu yeme, bunu yeme. Karaciğer değerleri de kötü. Bir sürü problemi var. 6 hafta sonra tekrar tahlil yaptırıyor. ALT 10, AST 11. Karaciğer değerleri düzelmiş. Doktor demiş ki Allah Allah, Allah Allah, olacak iş değil. Niye demiş? Senin karaciğerin aynı yeni doğan bebeğin karaciğer değerleri gibi. O kadar temiz. Yani demiş tereyağı yiyebilirsin, et yiyebilirsin, her şeyi yiyebilirsin. Evet, her türlü rahatsızlığın tedavisi mümkün. Sadece sebebi bilelim. Nedir? Taş, kum, oksalik asit taşı, ürik asit taşı, böbrek yetmezliği, protein kaçağı, hiçbir şey sorun değil. Ha biz huş seti ürettik de sadece huştan mı oluyor? Hayır. Bunu Avrupalılar da Amerikalılar da üretiyor. Ama onlar sadece dolgu maddesiyle dolduruyorlar. Dolgu. Şimdi bizim üretmiş olduğumuz huş, huş yaprağı ekstraktı içerir. 300 miligram. Ayı üzümü ekstraktı içerir. 200 miligram. At kuyruğu ekstraktı, ısırgan ekstraktı, ayrık kökü ekstraktı, kokulu yonca ekstraktı, mısır püskülü ekstraktı, sarı kantaron ekstraktı. Güçlendiriyoruz. Şimdi bir de mesane sorunu var birçok insanda. Özellikle bayanlarda sistit sorunu oluyor. Bayanlarda idrar kanalı çok çok kısa olduğu için erkeklerdeki gibi değil. Erkeklerde idrar kanalı üretra uzun. Kolay kolay buradan mesaneye kadar mikrop yeri geçmiyor yani. Ama bayanlarda şak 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 vajinadaki mikrop hemen idrar kanalına mesaneye kadar çok çok sistit oluyorlar. Bir gün bir vatandaş geldi 50 yaşlarında, ben sistitim, intersistiyal sistit, ağırlı mesane sendromu. Çok farklı. Normal sistit gibi değil. Normal sistitin tedavisi çok kolay. Akut sistit. Kronik intersistiyal sistit. Çok çok ağır bir sorun. Dedim ki ya bu bayanlarda olan bir hastalık. Evet, %99 bayanlarda olur, %1 erkeklerde olur. O da bende var dedi. Tesadüf olacak iş değil dedi. Ne yapacağım ben? Kesin mi dedim. Kesin ne olmaz olur mu dedi. 10 tane profesör, doktor, uroloğa gitmiş. Teşhis bile koyamamışlar. Erkeklerde olmaz böyle bir şey diye. 11. doktor, doçent doktor. 10 tane profesör, doktor teşhis koyamamış. 11.si doçent doktor. Ha bu demiş intersistiyal sistit. Kadınlarda olur, erkeklerde olmaz ama sende de var. Ne yapacağız? Almanya'da bir hapı var. Ondan başka bir şey yok. O da pahalı bir. Tedavi etmiyor, sadece baskılıyor iki. Geldi bana dedi ki ya beni bu haptan kurtar, çok pahalı. Sürekli ödüyorum ödüyorum, bir işe de yaramıyor. Yıllardır kullanıyorum, fayda etmiyor. Sorun yok, Gökçek var, problem yok dedim. Ayı üzümü seti. Vitamin, mineral, enzim, flavonoidler, taninler, triterpenler vesaire vesaire içerir ama bunun birleşimi en önemli, bizim için en önemli madde arbutin. Metil arbutin, arbutin. Arbutin parçalanarak glikozla bağlı. Glikozdan ayrılır, hidrokinon denen bir madde ortaya çıkar. Bu dünyanın en doğal, en etkili idrar yolları enfeksiyonu için antibiyotiğidir. İşte bu idrar yollarındaki her türlü enfeksiyonu önler. Böbrek, mesane, idrar kanalı, üretra darlığı vesaire hepsini. Ayı üzümüyle ilgili Toplam 75 doktor 10 ila 30 yıl süren bir çalışma sonucunda bu doktorlar Almanya'da 186 bin sistit, kronik sistit, interstitiyal sistit yani ağrılı mesane sendromu, idrar yolları enfeksiyonu, mesane iltihaplanması, bütün bu rahatsızlıkları tedavi etmiştir. Ayı üzümü. Yine Profesör Doktor Zigers, Profesör Lübeck idrar yolları enfeksiyonu ve sistiti tedavi etmişlerdir. Londra Southampton Üniversitesi bir çalışma yapmış. Profesör Murray, Trill, Simpson, Webley, Radford, Miles Hammond vesaire vesaire bir sürü bu ilim adamı ortak bir çalışma yapmışlar. Yapmış oldukları bu çalışmaya 382 kadın, 18 ile 70 yaş arasındaki kadınlara idrar yolları enfeksiyonu, idrar kaçırma falan rahatsızlığı olan bayanlar üzerinde ayı üzümü test etmişler. İdrar kaçırma, idrar tutamama. Kimyasal ilaçtan daha etkili olduğu, yan etkisinin olmadığı belgelenmiştir Londra'da. PubMed'e bakabilirsiniz. Bir şey söylüyorsam kaynak var. O dedi, bu dedi, şu dedi değil. Kaynak olmadan konuşamaz. Ayı üzümü, idrar yolları enfeksiyonu için, mesane için, idrar tutama, idrar kaçırma, idrar yolları enfeksiyonu vesaire için dünyada en etkili bitki. Burada ilim adamı çalışma yapmışsa söyleyebiliriz. Sorun yok. Çalışma yapmamışsa söyleyemeyiz. Evet, şimdi Düzce'den bir beyefendi aradı benim. 12 defa ameliyat olmuş. Üretra darlığı. Ameliyat oluyor, kanal tıkanıyor. İdrar kanalı. Doktora gidiyor, kanalı açıyor. 6 ay tut geçmiyor, bir daha ameliyat, bir daha ameliyat. 13 defa ameliyat mı olur? Üretra darlığı. Durmadan ameliyat, durmadan ameliyat. Mikrop kaptı mı artık onu orada bir yol açıldı. Sürekli mikrop kapacak artık. Bağırsaklarda E. coli bakterisi veya kandida mantarı idrar kanalına yerleşti mi bitti. Hiçbir ameliyat fayda etmez. Biz o vatandaşı 13 defa ameliyat olan vatandaşı 3-4 ay içerisinde tedavi ettik. Bitti gitti. Sorun değil. Üretra darlığı. Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir bitkilerle. Klinik araştırması var. Farmasötik ve Biyolojik Kimya Araştırma Departmanı, Eczacılık Fakültesi Londra, İngiltere. Akademik Temel Bakım Merkezi Nüfus Sağlığı Bilimi Bristol Üniversitesi, İngiltere. Bir sürü ilim adamı burada çalışma yapmışlar. 3 gün 5 gün değil, yıllar süren çalışma. Belge bilgi olmadan konuşmak insan sağlığına oynamaktır. Allah böylelerini ıslah etsin. Vatandaşı mağdur etmek kimsenin hakkı yok. Var mı?